Arkadaşlar TRZYouTube'den herkese selamlar. Bayağıdır bir video atmıyorum ben. Onun farkındayım. Bir 2-3 hafta olmuştur belki. Atmama sebebim de yorgundum yani. <laughs> Bugün atayım dedim. Instagram'dan bir arkadaşım ulaştı bana. Takip ediyormuş. Birkaç gündür daha doğrusu benden bir araba bekliyor kendisi. İki tane söz verdim ona, bir araba verecektim. Çizimle. Onu bekliyordu. Bugün işe gitmedim. O yüzden çağırdım. O da kurmasını bekliyorum. Eğer sen de çizimli araba istiyorsan Instagram'a gelebilirsin. Instagram'dan DM'den bana yazman yeterli. Yani takip et, ben kabul edeyim, ben sana yazarım. Şimdi ben büyük bir ihtimal yazışmaları da koyarım buraya da. Benim grafikler yüksekti galiba. Evet. Geldik. Elimize arabayı satalım. Aslında çocuk beni 5-6 gündür bekliyor, abi araba abi araba diye. Benim de zamanım yoktu pek. İkincisi, bunu mu versek? Bunu verelim. Ya video çok kısa olmasın. 2-3 arkadaşımıza da normal sunucudan girip verelim. Bence.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben normalde her 10 abonede bir araba vereceğimi söyledim size aranızdan. En son 90 abone olmuşum. Geri düştüm. Nasıl düştüm ben de bilmiyorum. Bunu da satalım. Neyse gidelim. Şimdi ne yapalım? Benim BMW'yi versem mi ki birisine ya? Bu benim ana hesap değil bu arada, haberiniz olsun. Ana hesap ilk videomda galiba. Aynen. Bak birisine ya bunu seviyorum aslında, bir dakika. Bunda ne vardı? Tam birisine bunu verelim. Ya. Oğlum. Hı. Girelim. O yazışmaları da koyacağım, inşallah sıkıntısı olmaz. Gerçi karalarım da. Hesap çekilişimizde bir arkadaşımıza ulaşamadım ben hala. Hatta o bana ulaştı. YouTube'a yorumlara yazmış. Demiş abi geç gördüm falan. Ona da hala daha hesap sözüm var. Oy neden bu kadar kasıyor lan? Ne yapsam ki? 2 mi araba verelim, 3 mü verelim? Neyse ben gidelim. Ben niye emojilere geçtim?
Ömer biraz heyecanlandı galiba. Ömer'inkini kabul edin. Mafya da atar şimdi bir tane. Hadi. Hı. Ya. Tamam, çıkalım bir odamızı kuralım. 3 kişi oldu sanırsam şimdi. 3 tane araba seçelim. İki bu olsun. İkincisine sonra karar veririz. Geldi bile galiba birisi. Ben pazara gide koyayım. Bu araba niye basmıyor lan? Keşke hızlı les yapsaydık ya.
Toyotacı geldi. Ömer ve şey kaydoldu. Bir de konuşabilsem. Bu videolarda çok takılıyorum neden? Diğerleri neden gelmedi? Olsun, arkadaşımızı bira şuradan satalım madem. Kimse gelmiyor. Hı, geliyor. Ki adam çıktı bile galiba Allah. Neyse. Diğer arkadaşlarımız gelmediği için hem videoda 15 dakika olması lazım. O yüzden bir tane daha araba seçeyim ben buradan hemen. Hangisini seçelim? Bunu değil ya, bu kötü. Bu da kötü. Bundan çok yok benim sanırım. Bunu verelim. Gidip pazarda satacağım 1 TL'ye, bakalım kim alacak. Merak ettim.
Yavaştan şöyle pazara doğru gidelim. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar da kaliteli bir çekiliş. <laughs> Bırakıp gitmem yok mu? Çok komik olurdu. Neyse verelim arabalarını verelim. Neyse gidelim. Arkadaşlar video bu kadardı. Şimdi o konuşmalar falan da böyle bir aralara falan eklerim ben. Size bir sorum olacak. Bu 7000 coin'i ne yapalım? Mesela bir araba alıp bir oda kuralım, odada dağıtalım mı? Yani hepsini size bırakıyorum bakın. Buradaki ID'den ekleyin beni. Bu hesaba ekleyin. Heh. Bu hesabı ekleyin. Biraz sonra kalalım. Eklemişsinizdir diye düşünüyorum. Bu 7 coin'i yorumlara yazın, ne yapalım? Araba alıp odalarda mı verelim yoksa yine araba alıp dağıtalım mı rastgele sunucularda? Neyse. Bu size kalmış. Video fikri yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler. Görüşmek üzere.